Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli müminler, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve hidayeti üzerinize olsun. Bizleri tekrardan bu güzel ortamda huzurlu, sağlıklı bir şekilde toplayan Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Değerli kardeşlerim, bugün sohbetimizin konusu Yüce Rabbimizin dinini, davasını yakınlarımızdan başlamak suretiyle bütün insanlığa ulaştırmaya çalışmaktır. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim müminlerin bu hasletini şöyle ifade eder. Emri bil ma'ruf ve nehyi anil münker. İyiliği emretmek, insanlara iyilikleri anlatmak, kötülüklerden de alıkoymak. Çünkü değerli kardeşlerim, insanoğlu öyle bir varlık ki duyduklarından, gördüklerinden etkilenir. İyilik duyarsa insanoğlu iyi olmaya çalışır. İyi sözler duyar, iyi fiillerden haberler alırsa, iyi işler görürse, duyarsa iyilerden olmaya çalışır. Ama bugün toplumumuzda olduğu gibi devamlı kötü şeyler duyarsa, sosyal medyadan, okul ortamından, arkadaşlık ortamından ya da ailesi kötü işlerle meşgul ise, kötü sözler kullanıyorsa, kötü işler yapıyorsa, o toplumda, o çevrede yetişen kişi de oraya ayak uyduruyor. Bu hususta Yüce Rabbimiz başka bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Fedekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin. Ey Habibim, ey müminler, birbirinize öğüt verin. Karşı tarafın anlayacağı kabiliyetten, karşı tarafın kabiliyeti nasıl anlamaya müsaitse, çocuğa çocuklaşarak, gence gençleşerek, yaşı ilerlemişlere anlayacağı dilden, herkesin anlayacağı bir tavır vardır. Mümin bu yolları bilerek bu Allah'ın dinini, davasını, güzellikleri, güzel ahlakı Yakınlarımızdan başlayarak kıymetli müminler etrafa yaymak gibi vazifemiz var biz müminlerin. Ama burada önemli bir husus var. Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Estağfirullah. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti. Yani dini, Allah'ı, peygamberi anlatırken hikmetli olun, güzel yollarla karşı tarafı etkilemeye çalışın. Rencide ederek, karşı tarafa katı konuşarak, sert konuşarak hiç kimseye bir şey anlatamazsınız buyuruyor Yüce Rabbimiz. Bu hususta en etkileyici meselelerden bir tanesi de Yüce Rabbimiz Musa Aleyhisselam ve kardeşi Harun'u Firavun'a gönderirken gidin ona Allah'ı anlatın, dini anlatın ve kûlâ lehu kavlen leyyinâ ve yumuşak davranın buyuruyor Yüce Rabbimiz. Peygamberine yol gösteriyor. Karşıdaki Firavun bile olsa, Firavun kadar kötü bir adam da olsa güzellikle ancak ona söz anlatabilirsiniz. Kendi davanızı, kendi derdinizi karşı tarafa ancak güzel sözle, güzel yollarla anlatabilirsiniz. Onun için değerli kardeşlerim, evlatlarımıza, torunlarımıza dini anlatırken rencide ederek değil, Rabbimizden ve peygamberimizden, peygamberlerimizden onu öğreniyoruz. Rencide ederek insanlara bir şey anlatmak gibi bir üslup yok. Evlatlarımız namaz kılmıyor. Ona şu şekilde hitap etmemeli. Eğer belli yaşlara gelmiş hala namaz kılmıyorsa mutlaka bizim de onda payımız vardır. Üzerine düşmemişizdir. Gerekeni yapmamışızdır. Yaşı ilerlemiş hala kötü işler yapıyorsa demek ki biz ona gerekeni verememişizdir. Vermek için ne yapmalıyım diye düşünmek lazım. Bazen bir harçlık vererek, bazen bir hediye vererek, yaşı ufaksa torunlarımızı parka götürerek, parkta ona arada sohbet ederek, kanallarının açık olduğu zamanda hitap ederek ya da on beş yaşını geçmiş gençlerimiz hala iyi bir yol tutmuyorsa, yanlış yollardalarsa onlara nasıl dini anlatabilirim diye çaba göstermek lazım. Olabilir, bu hususta ilminiz, bilginiz olmayabilir.
Danışacağınız birileri olmalı. Size bu yolları gösterecek birisi olmalı, birileri olmalı. Danışmak lazım. Bu yaşta çocuğum var, ben ona dini anlatmayı başaramadım, beceremedim diyerek kendimizi bir gözden geçirmeli ve nasıl yapabilirim diye mücadele etmeli kıymetli müminler. Evlatlarımıza da dahil, torunlarımıza, evlatlarımıza, eşimize, çoluğumuza, çocuğumuza, annemize, babamıza bir türlü güzellikleri anlatmalı, güzellikleri yaymalıyız. Bu hususta mücadele etmeli. Yüce Rabbimiz Ali İmran Suresi ayet yüz beşte şöyle buyurur. Estağfirullah. Ali İmran Suresi ayet yüz dört. وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ. Sizden insanları hayra çağıran kişiler olsun. وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ. İyiliği emreden, Allah'ın emirlerini, yasaklarını insanlara ulaştırmaya çalışın. وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Ve insanları kötülükten alıkoyan bir topluluk olsun. Kıymetli kardeşlerim, hafta sonu şöyle çocukları bir parka çıkardım. Orada bir yirmi yirmi beş dakika kadar oturdum. Yani dışarıda dahi oturulacağı kalmamış. Birbirimize sahip çıkmazsak kıymetli kardeşlerim, bizleri çok çok kötü günler bekliyor. on on beş yaş arası kızlar ve erkekler parkta oturuyorlar. Öyle kelimeler, öyle sözler kullanıyorlardı ki bir erkek olarak ve bir büyük olarak ben başımı eğmek durumunda kalıyorum. O kadarcık sürede duyduklarım bana bir hafta boyunca, bir ay boyunca yeter. Sızlanmak için, üzülmek için bunlar yeter. Bunlar bizim evlatlarımız kıymetli müminler. Her birisi Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet idi. Bunlar başka toplumdan bizim toplumumuza indiren çocuklar değildi değerli kardeşlerim. Onun için çocuklarımız ne konuşuyor, neyle meşgul oluyor, çocuklarımızı yetiştiren vesileler neler, bunları çok iyi gözlemlemeli, dikkat etmeli, sorunları tespit ederek nasıl tedavi edilmeli bunların mücadelesini vermeliyiz. Çocuklarımızı televizyonlara, sosyal medyaya teslim etmeyelim.
Allah'ın dinini, kitabını öğreneceği yerlerde de mutlaka olsunlar. Çocuklarımız haftanın beş günü zaten okullara gidiyorlar. Beş gün okulda, diğer cumartesi pazarda bakıyoruz, aileler çocukları dershaneye gönderiyorlar. Bu gidişat nereye kıymetli müminler? Bu çocuk ahlakını, bu çocuk güzel ahlakı, peygamberini, Rabbini nereden öğrenecek? Hiç olmazsa bari evlatlarınızı okulun haricindeki zamanlarda, bakın camilerimizde derslerimiz var, Kur'an-ı Kerim derslerimiz var, dini bilgiler, ahlak derslerimiz var. Hiç olmazsa hafta sonu ya da akşamları hafta içi evlatların yetişmesi için evlatlarınızın bu güzellikleri, dinimizin güzelliklerini alması için mücadele edelim. Hafta içi zaten okulda, hafta sonu da bir de okula destek kursları alıyorlar. Elde ne var kıymetli müminler? Elde var sıfır. Bir kişi ahlaklı olmadıktan sonra, ahireti bilmedikten sonra hangi meslek grubuna ta- tabi olursa olsun, hangi vasıflara sahip olursa olsun, ileride o topluma zararlı bir kişi olacak. Topluma zarar için kullanacak makamını, mevkisini, sadece kendisine yontma, yontmak için mücadele edecek eğer ahiret çabası yoksa. Yani o kişilerden faydalı fertler, evlatlar beklemeyelim kıymetli müminler. Onun için dinimizin güzelliklerini yaymak, iyiliği emretmek, kötülükten de insanları alıkoymak ama üslubuna dikkat ederek, kimseyi rencide etmeden, kırmadan, onu kazanayım derken, yaklaştırayım derken uzaklaştırmadan, bunun iyi yollarını, güzellikte insanlar nasıl davet edilir, bunları da öğrenmek bizim vazifemiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur bir sahabiye: فَوَاللّٰهِ لَاَنْ يَهْدِيَ اللّٰهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا. Allah'a andolsun ki senin elinle bir kişinin hidayet bulması, senin elinle, dilinle bir insanın iyi bir yola girmesi, kötü bir yolu terk etmesi hayrun leke min humurun ni'am, senin için kızıl develerden daha hayırlıdır. Kıymetli kardeşlerim, kızıl develer ifadesi Peygamber Efendimiz tarafından özellikle kullanılıyor. Çünkü o dönemin en pahalı malı, en değerli malı o kızıl develerdi. Herkeste bulunmazdı. Bugünümüzün lüks araçları gibi. En lüks araç hangisi ise aklınıza geliyorsa, kızıl deve de o zamanın en değerli malıydı. Milyonlarca, binlerce bu şekilde malınız olmasından daha hayırlıdır.
Çünkü o kişi iyiliğe erdiğinde, iyi bir yola girdiğinde yapacağı her iyilikte size de sevap yazılacak. Evlatlarımızı da bu şekilde dikkat ederek yetiştirdiğimizi, yetiştirdiğimizi düşünelim. Bize ebedi bir miras olacak. Biz ölsek bile arkamızdan nesillerimiz hayırlar yaptıkça bize hayırlar yazılacak. Onun için de mücadele etmeye değer kıymetli kardeşlerim diyerek inşallah sohbetimizi bitiriyoruz.